Ay. Uykum çok var. Günaydın.
Ya yavaş. Dikkat etsene.
Dikkatli yürü Zeytin.
<laughs> Sana erken uyu demiştim Zeytin.
Ya nasıl uyuyayım Limon? Televizyonda Rexilla ile Tyranno Kral dizisinin maratonu vardı. Bilim kulübü gezileri neden bu kadar erken oluyor?
Ha?
Dinleyin çocuklar. Okula döndüğümüzde buraya ziyaretimiz hakkında bir yazı yazmanızı isteyeceğim. Burada gördüğünüz herhangi bir şey hakkında yazabilirsiniz.
Hadi gidelim.
Ne kadar güzel bir yer.
Ben filler hakkında yazacağım.
Ben yılanları seviyorum.
Ay otobüste uyusam çok uykum geldi. Limon, sen ne hakkında yazacaksın? Hı? Anne! Anne! Goril! Ay, ay. Yılan! Yılan! Sen ne yazacaksın? Karar verdin mi?
Evet, büyük kediler. Ya sen?
Ben ne hakkında yazsam ya? Evet, dinozorlar hakkında yazacağım. Rexilla'yla Tyranno Kral dizisindeki gibi. Of be, dinozorlar. Evet Limon, bunun hakkında yazmam lazım. Hı?
Dinozorlar, hakimiyetleri 100 milyon yıl süren çok çeşitli bir hayvan türüdür. Ta ki dünyaya çarpan asteroid onları tarihten silene kadar.
Rexilla! Ha? Vay be! Filmlerden çok daha havalılar.
Ay! <laughs> Ay diline hakim ol be. Aa, ne tatlı bir bebek. Acaba birkaç hareket yapabilir mi? Hı, otur. Aferin oğluma. Yat. <laughs> Yuvarlan. Ay tatlı dinozor. Ah, keşke Limon da burada olsa.
Dinozorlar 150 milyon yıl civarında dünya hayatına egemen olmuş varlıklardır.
Hı? Hı? Ha? Aa!
Yeryüzünde çok sayıda dinozor türü bulunmaktadır.
Hı?
Zeytin, neredeyiz biz?
Şuna bak Limon.
<laughs> Çok şeker.
Ne oldu küçük dinozor? Niye üzgünsün?
Ya belki annesini kaybetmiştir.
Ay kıyamam be. Merak etme dostum, hemen buluruz. Mutfakta yemek hazırlıyormuş işte bak. Hadi koş annene koş.
Neden korktular acaba?
Ah, bu ne ya? <laughs> Ne kadar da korkaklar ha. Ufacık taştan korktular Limon. Hı?
O ufacık bir taş değil. O dev bir asteroid. Neslimiz tükenmeden buradan kaçsak iyi olur.
Hayır, dinozorları kurtarmam lazım. Bu bizim işimiz. Tyranno King. Hazır olun. Emine koş bakalım. Pua! Ve top sahanın dışında. Gel gel sopama gel. Falsolu topları vurmayı hiç beceremedim. Hı? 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 Aa! Çok büyük bu. Bununla ben ne yapacağım? Buna vuramam ki.
Yapabileceğim bir şey yok Zeytin. Tarihi durduramazsın.
Ya çok saçma. Dinozorları seviyorum. Neden hepsinin neslinin tükenmesi gerekiyor?
İyi tarafından bak Zeytin. Dinozorların nesli tükenmeseydi modern hayat gelişemezdi.
Hı? Bana o kadar modern görünmedi.
Ona bir 60 milyon yıl ver. Zeytin.
Hı?
Zeytin uyan. Hı?
Hı? Ne, dinozor mu?
Gitme zamanı.
Nereye gitme?
Uyuyakalmışım.
Hadi çocuklar, yazılarınızı bitirin.
Evet. Alayım canım. Seninkini de alayım. Aferin çocuklar.
Hı?
Yazı yazman gerekiyordu. Karalama değil.
Karalama yapmıyorum öğretmenim. İşte dinozorları kurtaramayan çocuk. <laughs> Onlara bir hatıra defteri yaptım. <laughs>
Dinozorları kurtaramamış olabilirsin ama ödevini kurtardın.
Şuna bak, süper. <laughs>
Limon bak, büyük babanın doğum günü pastasını aldım.
Anne, bırak o pastayı.
Hı?
Büyük babanın pastasını ben kendim yapacağım. En güzel, en büyük, en kocaman pastayı ben yapacağım.
Hmm.
<laughs>
Hmm. Hmm. O zaman hemen başlasan iyi olur.
Ay, çok eğleniyorlar. Keşke ben de oynayabilsem.
Arkadaşlarınla mı oynamak istersin yoksa?
Şey olabilir aslında. Ama yok yok, onlarla sonra oynarım. Şimdi pastayı yapacağım. Pasta çok güzel olacak.
Büyük baba buna bayılacak Limon.
<laughs> Ay, çok eğlenceli. Keşke ben de orada olsaydım. Zeytin, ben orada olsaydım o sayı kaçmazdı. Ama kek pişene kadar dönerim. Ay, birazcık oynasam bir şey olmaz.
Limon, koş koş. Hadi tüm eğlenceyi kaçırıyorsun.
Hadi hemen başlayalım. Bugün büyük babamın doğum günü. Ona kocaman bir pasta yapıyorum.
Mavi mi kırmızı takım mı?
Mavi. Kırmızı takımda kimler var? Mavi, kırmızı.
Hadi ama karar ver Limon. Zor değil o kadar.
Mavi, mavi, kırmızı.
Mavi, mavi olsun hadi.
Tamam tamam. Mavi olsun Zeytin.
Çocuklar, meyve kulesi isteyen?
Ay, çok severim evet. Ne? Kekim yandı.
Ay! Aa! Aa, yandı, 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 yandı. Aa! Aa, yandı.
Anne! Ay iyi ki yanmamış güzel kekim. Nasıl unuttum inanamıyorum. Yani unutmadım tabii ki. Sadece ben...
Evet canım. Sen?
Ha? Ben bu keki yapacağım. Pastam mükemmel olacak. Artık kimse beni rahatsız edemeyecek.
Ha.
Ay, bu da çok eğlenceli. Keşke ben de orada olsaydım. Ama yok, bu pastayı bitirmeden gitmem.
Çok eğleniyoruz Limon.
Ya, acaba ben de gitsem mi? Ama kek, kim bilir şu an ne kadar eğleniyorlar o havuzda. Hemen girip çıkarım. <laughs> Ay, çok eğleniyorum, çok. Büyük baba, saat kaç? Geç mi kaldım? Pasta yapmam lazım. Hadi bay bay.
Ya bir karar ver artık.
Süsler mahvolmuş.
Büyük babaya pastayı bu halde mi vereceksin Limon?
Tabii ki hayır. Tam da parti kıyafetimi giymeye gidiyordum. <laughs> Sonra da pastayı süsleyeceğim. Sen bırak anne, ben yaparım. Bırak bırak. Neden böyle oldu? Artık havuz falan yok. Pastayı mükemmel süsleyeceğim.
<laughs> Limon, Limon, havuzda müthiş parti var, gelmen lazım.
Hayatta olmaz.
Ya Limon, bunu kaçırmamalısın. Uçuyoruz.
Ay, çok güzel bir parti. Ya keşke ben de gelebilsem. Ama daha pastayı bitirmedim Zeytin. Olmaz. Ama.
Bırak artık şu kararsızlığı. Hadi geliyor musun?
Tamam ama çok kalamam.
Ha ha tabii ya, pastayı bitireceksin.
<laughs> Voleybol? Frisbee? Ay, ikisi de çok eğlenceli. Bugün voleybol oynadım ama çok oynayamadım. Frisbee de çok iyiydi. Acaba voleybol mu? Frisbee, voleybol, voleybol.
Limon, Limon dikkat et.
Yok, frisbee. Keşke ikisini de oynayabilsem.
Karar verebildin mi Limon?
İnanmıyorum. Parti kıyafetim mahvoldu. Ne gülüyorsun Zeytin?
<laughs> Tamam tamam kızma. Kararını ver yeter. Frisbee, voleybol.
Zaten ikisini de oynayamadım. Pasta da güzel olmadı. Hazır bile değil. Bu iş böyle olmaz. O pastayı ben yapacağım. Hem de en güzelini.
Oh, hayatımda gördüğüm en güzel pasta.
<laughs> Aferin Limon.
Vay, pastaya bakın. Harika.
Hey! Hafta sonu kuzenim geliyor.
Kuzenin mi?
Evet, o çok tatlıdır. Hem de her şeyi yapabilir. Küçükken kuzenim Mimoni oyun küplerinden kocaman kuleler yapardı. En hızlı o ip atlardı. <laughs> Kuzenimi uzun zamandır görmedim. Ay çok mutluyum.
How!
Öp Zeytin.
Yo arkadaşlar yo. Size bir haberim var yo. Bu sizi çok heyecanlandırır yo.
Ne acaba?
Okul pikniği var yo. Çeşit çeşit oyunlar yo. Herkes eşini seçer yo. Ben Hayko'yu seçtim yo. Bu hafta sonudur yo.
Ben de kuzenimle olurum. O çok harika ve becerikli biri.
Ay.
Ay, au!
Merhaba Limon.
Mimoni. Kuzenim.
<laughs> Limon'un kuzenine bak. Hey Limon, oyunları bu sakar ve beceriksiz kuzeninle mi kazanacaksın?
Evet, hiç de sakar değil. Kuzenim ne kadar becerikli göreceksin. Ay, Ne oldu Mimoni?
Özür dilerim.
Bak, bu da en sevdiğim.
Hı?
<laughs>
Ay bakayım. Ay çok güzel bir şey.
Mimoni, ne yaptın sen? Çıkmaz bu leke. Mimoni böyle de olmaz ki.
Ay şimdi temizlerim.
Yok, bırak ben temizlerim. Hayır, bırak.
Yok yok, ben temizlerim Limon.
Bırak. Bırak dedim. Aa!
Evet, ilk oyunumuz çuval koşusu. Herkes hazırlansın.
Ay.
3, 2, 1, başlayın.
Limon, kanguru gibi değil mi? <laughs>
Yapma kuzen, tam düşecek zamanı buldun.
Tamam Limon, sakin ol.
Evet Limon ya, kafandan duman çıkacak şimdi. <laughs> Eğlenceye bak.
Hadi.
Zafer benim.
Mimoni kaybettik işte. Hadi. Hadi kuzenim yapabilirsin.
Hadi.
Hadi kuzen hadi.
<laughs> Hadi Halko hadi.
Hadi. Az kaldı.
Başarabilirsin hadi. Dikkatli ol.
Hadi. Mimoni yine mi ya? Tam bitiriyordun.
Aferin Halko. Koş. Ah! Kafana takma Halko'yu. Çak. <laughs>
Gıcıko ve Limon berabere. Sırada çiftli bisiklet sürüşü var.
Artık sakarlık yapma. Sadece pedal çevirsen yeter.
Tamam kuzen.
Herkes yerlerine. 3, 2, 1, başla.
Bize derler Zeytin'le Halko. Gideriz ormana yok, ormana yok.
Gideriz ormana yok, ormana yok.
Huhu.
<laughs>
Onlara yardım etmeliyiz.
Ama o Kaybederiz. En önde biz varız bak. Aa! Mimoni ama ya.
İyi misiniz?
Ah, ayağım sıkıştı.
Merak etme, ilk yardım sınıfında gördüm. Sana yardım edeceğim.
<laughs> Oyun dışı kalmışsınız bebeler.
Aa, ayağım.
Mimoni, kuzenim yine çok beceriklisin, çok. Hem de dünyalar kadar kocaman bir kalbin var. Sana sinirlendiğim için çok üzgünüm.
Çok teşekkür ederim.
Yavaş.
Kazandım hey! <laughs> Limon çok kıskanacak.
Limon, Limoni, çok teşekkürler. Yardım edebilmek için oyunu da kaybettiniz.
Tabii ki yardım edeceğiz. Bir de kazanmak önemli değil ki. Limoni çok güzel hatırlattı. İyi ki varsın canım kuzenim.
İşte asıl kazananlar geliyor. Bravo.
Ya onları alkışlamayın. Beni alkışlayın. Ben kazandım. Onlar kazanmadı. Ben
Aferin Limon ve Mimoni. Arkadaşlarınızı yarı yolda bırakmadınız.
Kuzenim sayesinde.
Dostluk ikramları da sizden olsun o zaman.
Ay.
Ay. Zeytin. Çok güzel Gıcıko. Harika. Böyle devam et.
<laughs> Tabii ki çok güzel. Çünkü ben çizdim. <laughs>
Limon, ne yapıyorsun? Yerine geç lütfen.
Tamam öğretmenim. Ay, benimki hiç benzememiş. Çok güzel olmuş. Bu da güzel olmuş. Ne kadar benzemiş.
Hadi çocuklar, çizimlerinizi getirin. Olağanüstü Gıcıko. Birebir zeytin.
Serginin yıldızı ben olacağım.
Buyurun öğretmenim.
<laughs>
Limon, bitirdin mi?
Ha, evet evet, az kaldı öğretmenim.
Of Limon, sıkılmaya başlıyorum ha.
Düzgün dur Zeytin. <laughs> Biraz daha çalışabilir miyim?
Tabii ama unutma, yarın sergimiz olacak. En geç sabah getirmelisin resmini.
Tabii ki.
Yeter, ben gidiyorum.
Hayır, dur. Daha bitiremedim. Of, hiç benzemedi zeytine. Bunu sergiye çıkaramam. Başka bir şey yapacağım. <gasps> Çok güzel. Ben de bunu çizeyim işte. Ama hayır, hiç benzemedi. Çok kötü oldu. Of, neden gıcıko gibi çizemiyorum? Ay, dur. Ay. <laughs> Neyse, zaten benzememiştim. Yeni bir fırça bulmam lazım. Selam Akön Paken.
Merhaba Limon.
Bir fırçan var mı? Benimkini kaybettim de.
Tabii ki. Üstten ikinci çekmecedeler.
Sağ ol Akön, görüşürüz.
Sakın ilk çekmecedekilere dokunma. Onlar süper fırça çalışmaları.
Na, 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 na. Hadi bakalım, biraz çalışınca bu olacak. Hı? Aa, bu düğme ne ki? Işığı da varmış. Ne güzel. <laughs> Evet, şahane. Başardım.
Limon, uzun sürmeyecek değil mi? Bak söz verdin ha.
Merak etme Zeytin. Hı? Bir dakika kımıldamadan dur. Tata! Hazır.
Vay! Resme bak. Aynı ben. Nasıl yaptın?
Hı?
Gıcıko'nunkinden bile daha çok benzemiş.
Şimdi sadece imza atmak kaldı. <laughs>
Limon?
Dur, resmi mahvedeceksin.
Limon ne oluyor?
Hayır, dur.
Ya bu ne? Ne yaptın Limon?
Ben yapmadım, fırça yaptı. Başından beri hep fırça yapıyordu. Ben zaten iyi resim yapamıyorum. Hiç benzetemiyorum. Hı? Hı? <gasps> Resim mahvolmuş. Öğretmenine vereceğim ben şimdi. Zeytin yakala. Hadi.
Gel buraya. Ya fırça.
Dur Zeytin, ne yapıyorsun?
Bana bırak Limon. Kalk kurtar kendini.
Ay Zeytin dikkat et. Aa. Bu sefer kesin bozuldu.
Limon yardım et, hareket edemiyorum.
Çok güzel. Bu da çok güzel. Bu zeytin de çok güzel olmuş.
Limon, limon. Vay, gördün mü?
Çok güzeller.
Ama hiç bana benzemiyorlar.
Olsun, benzemesinler. Yine de çok güzeller. <laughs> Hadi bitirelim şu resmi Zeytin. Ay, affedersin. Özür dilerim.
Önemli değil. Göster bakalım resmini. Aa, bravo Limon. Çok güzel olmuş.
Ne yani? Bu zeytin mi? Hiç benzemiyor.
Benzesin benzemesin. Bu benim tarzım. Çak.
Limon, yanlış fırçayı almışsın. Ha. Bunları o mu yaptı?
Yok, ben kendi fırçamla yaptım. Senin fırçan orada.
Bununla işim bitmedi daha, hazır değil.
Ben çok şey öğrendim ondan.
Hı.
<laughs>